Meme küçültme ameliyatında dediğim gibi farklı teknikler kullanılabilmekle birlikte hepsinde ortalama iyileşme süreci aynıdır. Ameliyattan sonra doktorunuz aksini söylemediği sürece ertesi gün ya da 2 gün sonra ılık suyla duş almaya başlayabilirsiniz. Özel bir pansuman uygulamanıza gerek yok. Genelde doktorunuz haftalık kontrollerde sizi görecek ve gereken pansumanları kendisi yapacaktır. Bunun dışında ilk bir hafta 10 gün özellikle kollarınızı yoğun kullanmamaya, ağır yük kaldırmamaya çalışın. Ya da kontrolsüz olarak yukarıya uzanmama konusunda dikkatli olmanız gerekmekte. Bunun dışında özellikle sigara içen hastalara tavsiyem ameliyattan önce bir hafta ve ameliyat sonrası iyileşme sürecinde ortalama 3 hafta mümkün olduğunca sigara içmemeleri ya da içeceklerse bile çok çok az sigara kullanmaları iyileşme süreçleri açısından önemlidir. Günlük iş hayatınıza ya da günlük aktivitelerinize bir hafta 10 gün sonra dönebilecek hale gelirsiniz. Yara yerleriniz ortalama 2 hafta süresinde iyileşir. Ameliyattan sonraki ilk 3 hafta 1 ay yine kullandığınız çamaşırların balenli ya da dolgulu yani süngerli olmamasına dikkat edin. Spor hareketleri yani aktiviteleri, yüzme, egzersiz ya da fitness gibi hareketlere 6. haftadan önce başlamamanız yine sizin açınızdan önemli bir nokta. Uzun vadede ise ameliyat geçirdikten sonraki 6 aylık süreçte tekrar hamile kalmamanız yine yara iyileşmesi açısından ve sizin açınızdan önemli bir nokta. Ve ameliyat olduktan sonra özellikle aşırı kilo alıp vermeler ya da hızlı kilo alımları tekrar memenizde şekil bozukluğuna neden olabilir. Bu konularda da dikkatli olmanızda fayda bulunmaktadır.